Merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival serisiyle beraberiz. Yanımda Yusuf var. Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, bu bölümde Yusuf'u gezdireceğim. Kendimi gezdireceğim arkadaşlar. Şimdi görecek. Bakın Yusuf, bak burada bir chest var. Kardeşim, büyük bir chest.
Nerede?
Malzemelerimiz bak orada. Görüyor musun? Hepsini ben yaptım kardeşim. Gel bak, burada bir ışığımız var. Burada tarlamız var. Kardeşim, diamond alma. Ben sana veririm.
Çabuk ben.
Şimdi dur, sana bir kılıç yapalım. Ben de bir demir kılıç yapalım. Ben de bayağı. Dur, bende bir sürü kitap var.
Ben de senin chestlerine bakayım.
Alma. Tamam mı? Tamam mı kardeşim?
Hadi.
Bu arada Yusuf benim kardeşim arkadaşlar. Bu arada hatırlatayım. Ben kitaplara şey yapayım, yerine katayım Yusuf. Kitaplarını yerine kat. Kar toplarını atmayacaktın ama.
Tek
Bak çok şey yaptım ha.
Kar topların varmış.
Evet var. Bende de bir sürü iksir var bu arada. Kardeşim ben yaptım arkadaşlar bu arada. Yusuf bu arada benim kardeşim arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim. Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla vurdum.
Dur. Dur, yerine gideyim ya. Ay, özür dilerim.
Bana niye vuruyorsun?
Sen bir rahat dursan ben de iksirleri koyacağım. Yerine her şeyi koyayım. Camlar nerede? Buraya katalım biraz cam. Camları yerine katalım.
Lan sen buraya ne yapmışsın?
He?
Hiç sandık odasına maden yapılır mı?
Yok, ben büyü odası yaptım buraya.
Bakayım içine gireyim bir.
İçine gir, istediğim şey yapabiliyorsun. Bakın burada büyü odası, kitaplar, kütüphane yaptım arkadaşlar. Video dışında oynadım. Burada iksir yapabiliyorsun.
Dur.
Dışarıya
Bakın abi. Ha, tamam.
sana
Baloncukmuş.
arkadaşlar şimdi bakın ben gidiyorum şeye. Bakın size bir sürpriz göstereceğim. Yusuf, sen de gel. Bu arada. Gel buraya. Gel. Ben
Düşüyorum ki.
ya ben orayı kapatacağım da fırsat bulmuyorum. Bir sürü şey yapacağım ya, burayı şehir yapacağım. Bu arada Yusuf artık benimle oynayamıyor. Belki oynar, belki oynamıyor.
Neredesin?
Arada sırada oynar.
Hayır.
Gel. Arkadaşlara bir sürpriz yapalım. Yusuf, sen Allah gördün mü? Yusuf, söyleme. Gel oraya bir Arkadaşlar 3, 2, 1, 0. 130 abone hediyesi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 130 abone en son 130 abonemi yaptım arkadaşlar ve güzel bir şey oldu. Hani orada da benim şeyim var, çiçek farmım da var. Çiçek farmı da yaptım. Bunlardan çiçek alıyorum bazen. Bak. Gel sana malzeme atayım mı kardeşim? Gel sana bir sürü malzeme atacağım. Gel. Kendine ev yapmak istiyor musun?
Evet.
Niye?
Boş ver. Zaten güllerini ver bana yeterli.
Gel. Bak bende bir sürü şey var. Ben bu arada bu şişeleri de bir şey katalım. Burası yapalım. Katalım. Güzel güzel.
Hangi
Yazı şey yapalım. Yazı şeyini buraya katalım.
Çabuk bana eşya ver.
Tamam dur dur. Alacağım. Dur. Dur ben her şeyi yerine bir katayım hele. Benim üstüm dolu. Sana vereceğim. Ha burada tüyler. Tüylerimizi de bırak atalım. Tamam. Şekerimizi de bırak atalım. Şekerimizi de bırak atalım. Bir sürü üstümde boş şeyler vardı. Şeker burada var. Şekerimizi de bırak atalım.
Hadi.
Sonra sana malzeme yapalım. Dur sana bir demir kılıç, demir şey yapalım.
Kılıç.
Bundan demir kılıç.
Yet.
8. Sana neler lazım? Demir kılıç.
Ver. Demir kılıç.
Aa, o kafalığı bir çıkar, ben sana yeni bir kafalık vereyim. Büyü bastım.
Ne kafa?
Aa, kafalığı yok sende.
Ne kafa?
Sana bir tane kafalık vereyim.
Bana kafalık yok.
Al sana kafalık vereyim. Dur benim kafalığım nerede? Ay ben bunu takayım, sana bunu vereyim. Al. Al sana bir kafalık.
Evet.
Al burada.
Kendine en güçlüsünü aldım ana.
He. He. Al kendine.
Nerede?
Bak orada.
Heh, delginin içine atmışsın.
Ben sana bir balta şey yapayım. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Yapacağım. Bu bölümde Yusuf'a ben bir ev yaparız belki. Sana bir şey yapalım. Sana bir şey yapalım. Kazma verelim. Kazma yapayım. Bir tane de odun şey yapalım.
Lan ben de.
Odun parça. Bir tane de kılıç yapalım. Tamam.
Tamam. At bana.
Bir tane de sana bir kürek yapalım. Tamamdır. Sana al, sana kılıç.
Ver kılıcımı. Çabuk.
Ver. Al.
Ver.
Al.
Teşekkür. Ver. Ver.
Uf, kanat açarak iniyor.
Kardeşim. Tat.
Hadi gel, ne yapacağız bu bölümde?
Bu bölümde çiçeklerimizi geliştireceğim.
Ne yapacağız?
Ben tür tür çiçek yaptım buraya. Bu çiçek ektim.
Tamam.
Burada akşam oldu. Akşam yatağımızı yatalım. Gel sen benim yanımda yatacaksın artık.
Kanat açarak gidiyor.
Hadi yat. Gel yat.
Çalak koş.
Hadi. Yat. Ha. Ben hemen şeyi geliştirelim. Çiçeklerimden şey alacağım. Gel sana öğreteyim kardeşim. Sandık odamıza girelim. Sandık odasında istediğin şey var. Benim bölümde kendine girebilirsin. Yani kendine girebilirsin. Yani kardeşim bölüme girebilirsin istediğin zaman tabii ki. Kapıyı açık tutmamalısın. Tamam. Böyle kapatalım. Dur. Dur.
Ne?
Karışma. Hani hiçbir şeye karışma. Bak ben burada düşüyorum ha. Ben buraları tamamlayacağım. Dur sana bunu şey yapalım. Ben bunu alalım. Biraz 38 tane şey alalım.
Hadi.
Gidelim yapalım. Sana biraz vereyim.
Gel hadi.
Hadi gel gidelim. Bak sana. Gel sen gel buraya. Sen kapıyı kapat.
Hadi. Biraz hızlı koş sen de.
Diamond al.
İki tane aldım.
İki tane almadı. 8 tane aldı. Ha, iki tane. Al sen de olsun. Sen olsun.
Teşekkürler. Benden daha hızlı koşacağım.
Bak. Ben bunlardan. Bak ben bunları geliştiriyorum. Bana ay çiçek şey yapıyor. Bana bu bana ne veriyor? Ben bunları geliştiriyorum bana. Aferin, aferin size, aferin, aferin, aferin bana.
Vay.
Daha da şey yapın. Ben bunları geliştiriyorum.
Bana da ver. Bana da ver.
Bana. Dur.
Bana.
Seni kürekle öldürürüm.
Sen kimi vurdun?
Seni öldürdüm lan. Sana bir tane diamond şey yapsam görürsün ha. Çok oldu nice. Gördüm. Tamam.
Tamam artık akıllı.
Tamam hadi kavga etmeyelim.
Ben kaçtım.
Ay az kalsın şey olacaktı.
Gel gel.
Yusuf istediğin bir şey var mı benden? He?
Hayır.
Yani ha ben gidiyorum.
Neredesin?
Sen neredesin aslında?
Ben köyümde.
Oraya gitmeyin. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme.
Ben köyümlerin yanındayım.
Tarlayı toplayayım ben de biraz tarla.
Şurada, ben şuraya atlayayım. Neredesin ya?
Yani geç.
Ben şuraya atlayayım. Ha, ben gördüm seni.
Tamam. Tarla bu arada çok ekilmiş güzel bir şekilde. Ben de bunları.
Lan sen orada kime vuruyordun?
Dur dur. Topla topla bunları.
Tamam, hepsini ben toplayacağım.
Aa bunları bunları şey yapma, bunları toplama.
Tam ben boğuluyorum. Tek buğdayları.
Ha buğdayları topla.
Topla topla topla. Topla.
Bir de buraya ağaç çektim ha.
Hani?
Bu arada ağaç farmı belki ağaç farmı yapabiliriz.
Odun toplayayım biraz.
Yok karışma karışma. Karışma.
Tamam.
Karışma, o büyüyecek. Ben daha buralara şey yapacağım. Hadi hadi hadi. Tamam.
Buluyorum ben. Hadi bana.
Yusuf. Sus sus. Uf 60. Ben bunları bir yıkayayım. Hop, hop, hop.
Sen bankayın sandık odamda neler var?
Ama alma alma.
Hiç incelemedim.
İncele hadi bakalım.
Bakalım neresi var.
Tavuk sana ne işin var lan burada?
Benim senden bir şey istediğim var. Bakayım var mı burada?
Ne var? Ne istiyorsun? İstediğin şey var orada.
Elma.
Elma, altın elma.
Hani o sarı.
Sarı elma. Hangi sarı? Ben elma toplamadım. Elma. Elma ağaçlardan bulabilirsin.
Sarı elma sana diyor.
Sarı elma yok ki bizde. Sarı elma hangisi? Hey bana çapa getir. Bir tane.
Ne? Çapa ne?
Çapa bende vardı ya.
Çapa nedir?
Şey ekmek için.
Aa, sen de bana kırmızı elmaları ver çabuk.
Tamam, sen altın elma yapacaksın.
Ver çabuk.
Niye?
Ver, ver. Ben bir şey yapacağım.
<laughs> Altın elma yapacaksın değil mi?
Allah yok.
Altınımı yoracağım.
Ver hadi.
Ben daha sistemler yapacağım daha. Ben tamam veriyorum.
Ver çabuk.
Tamam teslim oldum.
Ver.
Teslim oldum. Al sana.
Dur ben geleyim.
Ha gel hadi gel.
Ver, dur.
Al tamam. Tamam gel.
Ama sen de buraya bir şey ekmesen saçma.
Hani neredesin?
Arkandayım.
Hani? Hani gelmedi?
Giremiyorum.
Ha tamam buradasın.
Girdim. Hadi at bana çabuk.
Tamam.
Lan ben sana dedim onu at. Ya bak durarım.
Hadi çık çık. Çık sana kafandan vurayım.
Gel gel gel. Neredesin? Harbi öleceğim. Ben bölümden çıkayım.
Seni öldüreceğim. Oh. Yarım kalbi kaldı çocuk.
Ben sana şimdi göstereceğim. Gel buraya.
Tamam tamam gel gel. Tamam bir okurayım.
Buradayım ben.
Gel. Taklaya geleceksin. Allah Allah.
Neredesin?
Gel gel.
Yarım bak öldüm ya.
Boz. Hele bak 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 neler almış hele bak bak bak.
Ben sana ne almış?
<laughs>
Ama ben seni öldürmezsem o şeylerin hepsini almasın. Ona da.
Ay bir kalbim kaldı. Kur'an kalbim kaldı.
Bana ne?
Dinleyeceğim ben.
Bana ne? Öl öl.
Ay okum kaydı.
Gel gel gel. Zaten az kalır.
Sen istedin. Sen istedin. Çık gel iş.
Al her şeyini alayım, her şeyini alayım.
Alma.
Al zaten.
Ya niye alıyorsun her şeyimi?
Oh oldu. Sen beni öldürmedin.
Ya ben seninkini aldım.
Teşekkürler. Şimdi ben seni öldüreceğim. Gel buraya.
Ya dur dur. Ver oğlum eşyamı. Seni serverda atarım ha.
At.
Ver oğlum eşyalarımı. Hepsini ver.
Al eşyalarını.
Ver, ver hepsini ver.
Kalmadı eşyalar.
Hepsini ver. Hepsini ver. Hepsini ver.
Hani sen neredesin?
Diamond kılıçlarımı, oklarımı hepsini vereceksin benden. Ver ya. Ben seni öldürdüm sonrası ben seni... Ver hepsini vereceksin. Sen vereceksin hepsini.
Dur veriyorum.
Ver. Hadi.
Ya bari bir chest'e koyayım.
Gel bir tane chest.
Edemiyorum 2 saat sonra.
Hadi chest'e koy.
Chest nerede?
Gel orada bak. Hadi gel.
Ha orada var bir tane.
Hadi çabuk bak.
Gel. Ben senin eşyalarını
Diamond şeylerimi. Hadi bırak.
al sen de o sırada her şeyini. Yoksa chest dolar. Al.
Hadi. Hadi bir sürü şeyim var benim. Bunları ver. Ver ver. Ben bir sürü şey almışım. Benden her şeyimi almış. Hele bak oklarıma bak oklarıma. Hele bak. Hele bak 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 bak. Her şeyimi almış çocuk. Bütün şeyimi almış hele bak. Arkadaşlar bu videonun adı kardeşimi öldürdüm.
Allah Allah. Onu kendine söyle.
Var ya çok zenginim ha. O kafalığımı ver. Seni öldürmeyeyim. Kafalığımı ver, okumu ver.
Ya tamam bir dur veriyorum.
Okum nerede?
Okun bende değil.
Al sen de.
Valla bende değil.
Nerede?
Aa bak bende var.
Kafalığını ver.
Al.
Ver.
Al.
Hani ha.
Aldım.
Bunlar da orada kalsın. Hele bak benim her şeyimi almış. Bütün malımı almış. Ve bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz.
Aa chest'indeki her şeyi alıyorum.
Hadi bay bay. Bay bay değil şaka yaptım.
Uf.
Şastama bakma.
Savaş biraz yapalım. Yapalım.
Dur. Dur hele.
Dur bir saniye daha başlamadı. Dur dur.
Hadi tak.
Başlamadı daha. Hadi başla. Biraz yeri şey yapayım da sen ağır git. Tamam tamam özür dilerim. Bir kanım kaldı zaten.
Ne yaptın?
Nerenin o?
Ya ne yaptın tarlamı?
Tarla.
He? Ya Allah.
Tamam dur.
Seni server almayacağım.
Şey yaptım.
Al.
Aldım suları.
Ve bugünlük. Hadi gel yatak.
Hele ben burada kaldım ya. Senin burada bir kapı var.
Kalmışım.
Nerededir? Ben burada.
Yat. Akşam oldu, akşam oldu.
Arkadaşlar. Sabah günaydın.
Günaydın. Ben iksir yapıyorum. Benim işimi zor bırakma.
Senin yüzünden ha.
Okumu zaten mahvettin. Gel yanıma. Sana iksir yapmayı öğreteyim. Hiçbir şeye karışma. Allah çıkar. 6 tane 7 tane şey. Git orada cam şişeler var diye onları bana getir. Cam şişe sandıkta cam şişeleri getir bana.
Tamam.
Sandık odasında. 6 tane de. Tamam. Bu arada size şey yapayım. İksir yapmayı göstereyim. Git cam şişeleri buldun mu? Ha? Hı?
Al.
Cam şişe, cam şişe.
Orada.
Ya değil ya, bu kovadır kova, cam şişe var.
Ha. Tamam getireceğim.
Cam şişe.
Nerededir?
Ya buralardadır. Nerede?
Ya sen buraya niye delik açıyorsun? <laughs> İkide bir düşüyorum.
<laughs> Diyem Yusuf geldiğinde oyuna diyem Yusuf hep buradan düşsün. Ha burada.
Tam şişe orada.
Ya sen alacağına ben alırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kaç tane var?
6. Tamam. Karışma. Karışma.
Selamun aleyküm.
Dur bakayım, gerekli malzemeler hepsi bende var. Tamam var.
Yanlışlıkla oldu.
Ben gideyim şey yapacağım. Kendime bir iksir yapayım.
Kol kanat.
Hadi ben bunları doldurayım. Gel benimle öğren. Bak. İlk önce şişeleri alıyoruz. Bak. Şişelere su dolduruyoruz. Neredesin?
Buradayım.
Hani?
Buradayım.
Bak. Şimdi şişelere su dolduruyoruz. Bak bana bak. Tabi. Bana bak.
Bakın.
Bak buraya bak. Bak. Şişeleri dolduruyoruz. Bak. Şişelerin hepsini doldurdu.
Bana da bir şey daha.
Ha?
Şişe at. Çabuk bana şişe at.
Yok. Su içmeyeceğiz. Su içmeyeceğiz. Bana göster. Bak ben sana gösteriyorum. Dur. Bak ben bunları iksir halinde getireceğim.
Bunları
Geldim.
geliyorum.
Hadi hızlı gel. Sen çok yavaşsın.
Adamın içi. E tamam. Dur ben sana hızını yapayım.
Hadi gel.
Hadi çabuk.
Hızlı iksir. Gel. Gel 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 gel.
Çekil hadi çabuk.
Gel buradan gel gel gel. Büyü odasına gel. Büyü odasına gel.
Şimdi ben bak her şeye bak. Tüplere bak. Sen tüplere bak. Benim gel.
Hani tüp?
Gel burada.
Ne?
Bak abu tüplere. Bak abu tüplere. Hatta böyle bak benim baktığım tüpler.
Baktım.
Şimdi bak ben bak bana bak. Bak bak ilk önce ne koyuyoruz bak. Ona değil diğerine bak. Diğer.
Yerine de baktım. Ne var?
Katmadım. Dur bırak.
Kat.
Bak şimdi katıyorum. Barutu kattım. Tamam.
Ben de alıyorum.
Yok alma. Bak bak bak. Şimdi bunlara su dolduruyorum.
Hadi.
Bunlar işiyor. Diğerisine bak. Diğerisine de katıyor. Bak. Diğerisine de katıyor. Buna da bu sefer şeker katmayayım, barut katayım. Bunlara da su dolduruyorum.
Ne oluyor?
Bunlar işleniyor. Bak bunlara bak. Bunlar hız bittiğinden sonra bak bu bitti mi acaba? Evet bu bitti. Gördün mü?
Hani?
Diğerisine bak. Diğerisi.
Ha,
O değil diğerisi.
hangisini? Alayım hepsini.
Yok alma. Alma. Bak. Sonra redstone koyuyoruz. Redstone bu da işte değil. Buna da ay bir çık. Bak diğerisine bak.
Baktım.
Diğerisi buna bak.
Baktım.
Buna da redstone koy. Tamam. Bak buna bak benim baktığıma. Diğerisine. O değil ya.
Ben dedim.
Bak. Ya o değil.
Abi çekil bir oradan. Abi çek. Çekil lan oradan.
Tamam. Hadi.
Ben buna bakayım. Oradan.
Tamam.
Baktım. Ne var orada?
Şimdi diğerisine. Bak bu sefer şeker katıyorum buraya. Şeker katıyorum. Çık çık çık.
Hadi olsun da yapayım.
Aa şeker bitti ve iksirlerimiz bitti. İksirlerimiz bitti. Bak sana iksirini alıyorum.
Hani?
Al sana bir iksir.
Ne iksiri hız?
Yok bu iksiri değil. Bilmiyorum bu ne iksiri.
Ver abi çabuk. Ver adamı.
Gel oraya.
Ver abi.
Sana hızlı iksirini göstereyim.
Ver bak. Ver abi.
Dur buna da şeker koyayım. Heh.
Ver.
Tamam dur veriyorum. Tamam. Ben bunların yerini de belirleyeyim. Yerini de belirleyeceğim. Gel burada iksirlerimizi yapalım. Değişik değişik iksirler yapacağız bu bölümde. Sana bir tane gel sandıktan al. Mavi iksir. Mavi.
Hani mavi?
Bak orada. Ben hepsini bıraktım.
Aldım.
Bir tane aldım mı? İç bakalım.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı tabii ki. Bu boş bir iksir. Öylesine süs olarak kattık.
Yine seni öldüreyim. Dur Harun, elimde bir şey yok.
Ne?
Elimdeki şey.
Dur hele, her şeyi yerine bırakayım hele. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Zaten süremiz aşınmıyor. Görüşürüz. Ve bye bye. Bye bye yap. Bye bye yap. Bye bye.